Herkese merhaba efendim. Burada hayatımı dinleyeceksiniz. Mutlak doğruluk ve dürüstlük üzerine kurulmuş bir hayat. Dinleyeceksiniz diyorum çünkü kendimi videolarda göstermeyeceğim. Ayrıca kanalda üye sayısı ne olursa olsun para kazanma özelliği açılmayacaktır. Çünkü tek amacım bilgi, düşünce, tecrübelerimi aktarmak. Bu sebeple üye olmanız veya videoları beğenip beğenmemeniz sizlere kalmış. Fakat sizden yorum yapmanızı rica edeceğim. Sizden yorum yapmanızı rica etmemin sebebi ise paylaştığım videonun konusu ne ise ve ben bu konu hakkında nasıl bir duruş sergileyip nasıl yaşadıysam siz de aynı durumda olsaydınız ne yapardınız ya da benzer bir durum yaşadıysanız ne yaptınız onu merak ediyorum. Kanalın asıl amacına gelirsek, geçmişte yaşadığım, şu an yaşıyor olduğum ve Allah'ın ömür biçtiği süre çerçevesinde yaşıyor olacağım hayatımdaki olaylar, benim bu olaylara karşı duruşum sonucundaki edindiğim bilgi ve deneyimlerimi sizlere aktarmak. Ayrıca ticaret, borsa, bankacılık ve finans, sigorta sektörleri hakkındaki deneyimlerimi de paylaşacağım. Paylaşımlarımda hiçbir kişi ve kuruluşun ismi geçmeyecektir. Videolar anlatım üzerine olduğu için ben anlatırken aynı anda zihninizde kendinizi benim yerime koyarak hayal kurmanızı ve video bittiğinde altına yorumlarınızı rica ediyorum. Videolarda geçirdiğiniz süre boyunca eğer boşa zaman harcadığınızı hissettiyseniz özür dilerim. Lütfen hakkınızı helal edin. Sevgi ve saygılarımla.